Saat gecenin biri ve benim üst komşumla yaşadığım arbedeli olayları çok iyi biliyorsunuz. Peki ben bu saatte sizce nasıl bir video çekebilirim? Çok doğru bildiniz arkadaşlar. Tabii ki de mikrofonumu dinleyen korku oyunu videosu çekebilirim. Çünkü bu oyunu oynarken istemsizce ses çıkaramayacağım. Ve bu videoda yukarıdaki üst komşuma kanıt niteliğinde bir videodur. Çok kötü şeyler söylerdim ama dua et ki videodayız. Tek başına bir geliştirici olarak tutku ve özveriyle projeler yaratıyorum. Bu size bir yerden tanıdık geldi mi? Evet. Oyunumuzun adı Supernormal. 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 Whatever. Ve bu oyun Süper... Neydi lan diğer oyunun adı? Supernatural'ın yapımcısının ilk oyunu. Neden ilk onu oynayıp sonra bunu oynadığımı soracak olursanız bilmiyorum. Herkes onu oynuyordu. Ben de onu oynadım. Şimdi de bunu oynayasım geldi. Çünkü baktım ki bir tane daha oyun var. İletişimin her zaman başarılı olmayabileceğini unutmayın. Bu büyük ölçüde sizin yaklaşımınıza ve içinde bulunduğunuz duruma bağlıdır. Arkadaşlar kesinlikle herhangi birine yaklaşırken de bu oyun için geçerli değil. Üslubunuza ve yaklaşma biçiminize bağlıdır. O yüzden insan olun. Yani ben bu oyunda insan olayım. İnsan gibi yaklaşırsam insan gibi tepki alırım. Karşımdaki bir hayalet bile olsa. O ne lan? Oha, hayır olduğunda üç kere sert tıklıyor. Evet olduğunda iki kere tıklıyor. Aralıklı. Bir şey diyeceğim, ben kulaklığımı ve mikrofonumu test etmeyecek miyim bu arada bir yerden? Neyse. Test etmeyeceğiz herhalde. Yeni oyun. Tamam.
Wyatt, thank you for coming so quickly. And when I arrived here, I found blood all over the place.
Allah Allah.
I'm terrified for my daughter, Sophia.
Hiç sıkıntı yok.
Her passion was playing the piano, and she's only fourteen years old.
Allah Allah.
Please, you have to find out what happened to her and where she is.
Tabii ki bayım. Kesinlikle.
Mister Sakamoto, I understand how worried you must be.
Kesinlikle.
Rest assured, I'll do everything in my power to find your daughter and get to the bottom of this.
Aynen. Ne oldu? Sakamoto Bey nereye bakıyorsunuz?
Can you tell me more about Sophia?
Of course, Wyatt. Sophia's mother passed away a few years ago, and since then, she's been staying alone in this apartment most of the time.
Oğlum sen kızının yanına niye gitmedin o zaman, üç yıldır tek bırakıyorsun kızı?
I have to travel frequently due to my work, and I haven't been able to spend as much time with her as I'd like.
Ya sek. Al Allah.
She was a really shy girl, and I have made her vulnerable to something sinister.
Hı hı. Ne alakası var ya?
I understand. More information we have about Sophia, the better our chances of locating
Evet. Sakamoto'nun da çok da umurundaydı gibi bir vibe aldım ama.
her. Are there any friends or
Şu sesi bir kıs ya. Kısamıyoruz mu sesi? Kısamıyoruz. Kendimden kısacağım.
acquaintances she might have spent time with recently?
Bir şey söyleyeceğim. Az önce ne oldu? Ben bir dakika hikayeyi bilerek... Ne? Bir de baştan başlayayım.
Friends, acquaintances she might have spent time with recently.
Evet. Varsa söyleyin bilelim bunları. mister Sakamoto.
She didn't have many Friends, to be honest.
Aynı ben.
Her life revolved around her piano and music.
Bu aynı ben değil.
I'm afraid I've been too focused on my career and haven't been the best father to her.
Bu saatten sonra üzülmeyeceksin. Geri zekalı. Sen ne iş yapıyorsun ki?
But right now, that doesn't matter. I just want to find her safe and sound.
Abi kızın yüksek ihtimal ölmüş olabilir, haberin olsun da.
We'll do our best, Sakamoto. Any small detail could be vital in this investigation.
Evet. Evet. Sana bir badem göz ameliyatı öneriyorum bu arada.
Is there anything else you might help us in our search?
Yes, there's something else.
Heh, söyle bakalım.
You can stay here as long as you need, and feel free to use any resources you require.
Teşekkürler. Sağ ol.
Is no object in finding my daughter and understanding what happened to her.
İban atıyorum o zaman. Ödeme peşin. Süper.
Start right away and keep me informed of any developments.
E oğlum söylesene. Söyleyebileceğim bir şey daha var dedi. Söylemedim mi? Ben mi yanlış anladım?
Calm and patient during this process.
Sen nereye, nereye, ne bakıyorsun? Nereye bak? Nereye bakıyorsun amına? Ne bakıyorsun?
It's a lot to me. I have to leave now, as I need to make some arrangements.
Ya bak hala kızını bulacağız iş derdinde ya.
Please keep me updated on any progress, no matter.
Allah senin belanı vermesin be adam be. Çık dışarı. İşi profesyonellere bırak.
Keep you away. Don't you remember anything else or need to reach me for any reason, don't hesitate to contact.
Hadi artık ya. Oğlum adamın gözlere baksana, fıldır fıldık her yere bakıyor böyle.
I won't, Wyatt.
Böyle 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 bakıyor, her yere bakıyor böyle.
Trust you in your skills and abilities. Bring her back to me safe and sound.
Ona bilemiyorum, ona bilemiyorum.
Promise you take care. We'll be in touch soon.
Evet. Süper. Şimdi öncelikle biz her korku oyununda ne yapıyorduk arkadaşlar? Etrafı kibarca ince... Bu parlaklık mı? Tabii ki de parlaklık. Başka ne olabilirdik? Etrafı kibar bir şekilde inceleyelim. Her korku oyununda olduğu gibi. Şimdi öncelikle burada bir adet laptop var. Yüksek ihtimalle buradan birçok şey çıkacak. Işık anahtarları kullanarak ışık, ışık anahtarı dediğin lamba, ya şu düğme olma. Oo. Hello. Kumandamız var. Burada güzel. Altıma sıçtım. Oğlum bu ne? Bak bir de oyunda şey sistemi var arkadaşlar. Fokus sistemi fark ettiniz. Bak mesela buraya bakınca arka tarafı blurluyor. Buraya bakınca ben bunu nasıl göreyim, zaten şeffaf. Güzel bir televizyonumuz var. Burası çok hiç şık ama temiz değil. Yani insan birazcık bana özenir. Benim yatağımın ne kadar toplu olduğunu bilen biliyor. Ben... Bak işte burası benim oturduğum yer. Görüyor musun? Çok belli yani. Burada bir piyanomuz var. Gerçekten müzik. Wow. Bu evet biraz sıkıntılı. Bir ipucu bulmak için kamerayı hareket ettirin. İncelemek için yakınlaştırma düğmesine basılı tutun. Bir görüntü alanından birden fazla ipucu. Tamam. İnceliyorum. Şu an incelemiş sayılıyor muyum? Kan var. Evet, bilgisayar.
Not now.
Şimdi olmaz. E, buna bassana abi.
Bloody handprints amidst a piano-loving environment.
Heh. Aynen.
Unsettling to think what might have happened to Sophia.
Ben sana söyleyeyim sana, öldü ben.
I'll leave no stone unturned in my search for answers.
Tamam kral, sakin ol. Bu kadar da atarlanmana gerek var mı? Bak yanlışlıkla biri şu shift'e basıyorum, şey işareti çıkıyor ya. İnanılmaz bir motif. Yok galiba. Neyse. Ah tamam, F ile fenerimizi açıyoruz. Evet. Burada bir açılmış telefon var. Burada bir sıkıntılar yaşanmış olabilir. Bu ne?
Crumbling pieces of paper.
Scattered around.
Olabilir.
Torn notes or messages.
Baksana o zaman gerizekalı.
I need to carefully piece them together.
Hmm.
They might reveal something significant.
Okey abi.
Crumbled papers.
Oğlum getirsene, aptal aptal aynı şeyleri söyleyip durma kakubuşuk papağanı gibi ya.
Discarded like they hold no value.
Anlaşıldı. Bizim adam ağır gerizekalı. İlk oyunda böyle değildi. Bu ne? Buraya da ayrı bir şey diyecek misin?
Crumbled pieces of paper.
Tabii ki. Tabii ki. Yeter artık.
Desperate
Bu biraz şüpheli bir durum. Oo. Evet. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bak her yerden gıcırtılar. Bu ne? Ne oldu az önce bir yer... Bir... Ananı satayım. Yine mi bu maske? Allah sizi kahretmesin ya. Bak bu ne? Oha oğlum oradaki ışıkları mı algıladı bu? Allah kahretmesin. Evet, el fenerimi. Burada niye fırıncı küreği var dostum? Burada niye vücut tahtası var? Oju, taht oju mu? Oju mu? Burada niye bir sürü avokado var? Bu... Neyse neyse. Cevizler kırılmış. Afiyet. Bak bakalım.
pointer for the Ouija board right here.
Ha bu işaretçi lan. Ben bunu ceviz kıracağı sandım. Allah kahretmesin.
This adds a whole new case.
Hadi bakalım. Ruhlarla iletişime geçmiş kız. Oh galiba ruhlar da bir şekilde bir şeye geçmiş.
Bloody handprints on the cutting board. A chilling sight.
Yo her gün görüyorum.
This crime scene holds dark secrets.
Hiç daha hiç karanlık yok.
And I won't stop until I find the truth behind these disturbing marks.
Ben de o sırada sandalyemi düzelteyim. Belim ağrıdı ya. Vallahi bu işler de beni yoruyor biliyorsunuz mu arkadaşlar? Yani bir like atsanıza videoyu size zahmet. Tamam bu daha çalışıyor mu oğlum bu makine? Yani bir insan bu kadar pislik olabilir yani.
Another set of dirty dishes with dried blood.
Bu kadar pislik olabilir bir insan.
A troubling pattern emerges.
Devam ediyoruz. Mutfakta bakmadığımız bir şey kalmadı herhalde. Bir de salonda bakalım buralarda bir şey var mı diye. Olabilir belki. Ama gerçi burada her şeye baktık. Bilgisayarda şu an olmaz dedi. İkinci oyundakiyle tamamen neredeyse aynı şeyler olacakmış gibi vibe alıyorum bu arada. Bir de bu hayalet acaba bizim şu an düşmanımız mı dostumuz mu? İlk oyunda çünkü dostumuzdu, korkmuyordum çok. Aha. Ananı s**eyim. Bu ne oğlum? Buna ne yorum yapacaksın?
Blood on the closet board. Hand smudges.
Evet.
A sign of struggle.
Allah Allah.
Something more sinister.
Aklıma daha hiç hoş şeyler gelmiyor. Daha kötüsü olmasın.
I need to investigate further.
Tamam. Arkadaki kapı sesine odaklanmayacağım. Oo burada da bir şeyler var. Şey yapmış.
Bloody handprint on the sink. No accident.
Yo gayet tesadüf.
Someone was hurt here.
Ya sen ne kadar gerizekalı bir dedektifsin ya.
I must follow the trail of what transpired in this place.
Oğlum bu ilk oyunda böyle değildi amına koyayım. Adam diyor ki birileri yaralanmış, sabahtan beri her yerde kan izi görüyorum. Başka ne olabilir ama? Sinirim bozuldu ya bu tarz insanların şimdi yemin ediyorum şeytan diyor git dedektif ol. Bu tarz insanların işini elinden al ha. Cold get. Okey. Burada başka bir şey. Aha bu ne?
Blood on the flush.
Ha bu da mı iş?
Hand smudges.
Hmm, bu da galiba bir tesadüf dostum.
Clue.
Evet kesinlikle olabilir. Aynen. Ne oldu lan? Bir bildirim sesi geldi başarım. Burası açılıyor mu? Tamam üst katım. Oo. Oh. Oh. Şimdi bak o, o ne lan? Oyun ben buradan çıkınca psikolojik olarak ilk buraya gideceğimi tahmin edeceği için ilk buraya gideceğim. Orada kesin bir şey çıkacak çünkü. Buralar açılmıyor herhalde.
Hmm. Birinin kolu koparken herhalde bu olmuş. Ya. Bu, oğlum bu ne biçim bir anasını satayım odaya? Bunun işlevi böyle bir oda olabilir mi? Çek bakayım şurayı. Hmm, nezih bir yer.
An unexpected sight.
Silah var.
A pistol in this case raises serious concerns. I need to be cautious.
Az önce arkadan biri I can see you dedi.
The missing persons investigate.
Arkama asla dönmeyeceğim. Asla dönmeyeceğim. Biri I can see you dedi. Allah belamı versin, biri I can see you dedi. Ben bu oyunu niye tek başıma oynuyorum? Yayında oynamıyorum ki. Yapma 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 yapma. Ne olur yapma. Öyle şeyler yapma yapma yapma. Hmm. Kolay gelsin öncelikle. Selamun aleyküm. Herkes bir sakin olabilirse çok sevinirim. Yanlışlıkla bak shift'e basacağım. Altıma sıçacağım. En son onu istiyor oyun. Burada herhangi bir anormallik. Aç bakalım. Oh oh, cam da açık. Süper. Oğlum bu insan suratına benzeyen dolap mı olur? Tavan var. Her yerde var yani, genelde tavanlar olur evlerde. O ışık gittiyse gitmem. O ışık gitmeyecek aga. Şu an fark ettiniz bilmiyorum ama götümden üç yüz altmış ter akıyor. Dışarı bakalım. Hı, nezih bir hava. Biz ne? Niagara'nın altında mıyız? Bu ne biçim manzara amına koyayım ya. Gıcırtıları görmezden ve duymazdan geliyorum. Anormal herhangi bir durum yok. İlaçlar var sadece. Oha, çok fazla ilaç var ama burada.
Unexpectedly finding a plethora of pill boxes.
Evet.
This raises questions about the family's mental state.
Ailenin akli durumu hakkında soru işareti. Sence bu ailenin akli durumu hakkındaki soru işaretleri bu mu yaratıyor sence?
I need to examine these closely.
Sadece.
Understand their significance.
Burada da var.
More pills.
Evet. Ben herhangi başka bir anormallik göremedim. Dağınık çamaşırlardan kimse söz etmeyecek ama galiba bu evde. Benim görevim bitmedi mi? Ben her yeri inceledim abi. Abi bu odada bir şeyler olacak. Ama bu silah.
A massive blood trail.
Hah. Evet.
A handprint on the laundry machine.
Hı.
Surrounded by foul-smelling clothes.
Yo, gayet güzel. Tamam, buradaki şeyi de bitirdik. Her yerdeki ipuçlarına baktık diye biliyorum şu hatır şu an yani. Şu an ipucu falan kalmamış olması lazım. Evet, bu ses geldiğine göre de yüksek ihtimalle farklı bir evrene. Evet. O süper süper. Hadi bakalım. Kısalım oyunun sesini biraz kısalım ya. Bu kadar sese gerek var mı? Yok. Bana yok. Siz duyarsınız. Sakince ilerliyorum. Kibarım. Hiç ahlaksızlık yaptığım yok. Bu arada yelpazeler çok şık. Ortama değişik bir ambiyans katmış. Başka burada araştırabileceğim bir şey yok herhalde. Her şeyi araştırdım. Ha evet, şuna bakmamışız. Ona da nasıl bakayım anasını satayım ya.
Bloody handprints on the wall in front of Sophia's favorite piano.
Evet.
Haunting scene.
İşte bu da galiba son ipucuydu ve şu an sıçmaya başladık.
Demands answers.
Başlamadık mı? Başka nereye bakmam lazım? Şu masanın nezihliğine bak, bir de şu mutfağın iğrençliğine bak ya. Aha. Tamam. Şuna mı bakacağız?
Ouija board on the shelf.
Aynen. Tamam, asıl son olay buydu.
This case just took an unexpected turn to the mysterious.
Sıçacağız bakalım, haydi.
I'll need to explore its significance and Potential connections to the missing person.
Evet. O ses de geldiğine göre yavaştan sıçmaya başlayacağız. Tam burada bir şey. Aha. Ha tamam. Son. Son artık bu. Tamam. Son delil şu. Çakmak.
Use matches near the sink.
Aynen öyle. Şimdi sıçmaya başlıyoruz. Kesin eminim.
Someone was here.
Yok tamam bir dakika dur. Şimdi.
Dirty dishes with dried paint stains.
Hah. Bak seyret. Bu bitsin, drink diye ses gelecek ve sıçacağız.
It appears
Drink diye ses niye gelmedi? Hah tamam. O drink sesi geldiyse bakayım şurada da bir şey varsa. Tamam son. Şimdi sıçıyoruz işte bak. Nerede?
massive blood trail behind the pot.
Hah. Bak fokuslama şey var ya oyunda. Hani onu tencerede de bir şey yoksa tamam.
Clear sign of hidden used matches.
Süper.
Deliberate.
Şimdi sıçıyoruz.
Some cover their tracks.
Evet işte şimdi bundan korkuyordum. Tam olarak bundan. Katlı kapalı bir telefonun çalmasından. Aç. Açsana oğlum. Açılmıyor. Ben size bir şey söyleyeyim.
坂本正人さんは今答えられません。ボイスメールを残してください。
Wyatt, it's Masato Sakamoto again.
Hah, ne oldu hocam?
Remembered something that might be crucial.
Allah senin belanı vermesin. Ne oldu?
I have security cameras installed all over my apartment. Access the camera footage through my laptop.
Kesinlikle yapacağım.
There.
Öncelikle o zaman sana birkaç bir şey bildireyim.
I'm counting out.
Çok konuşma. Tek otomatik kaydetme az önce gerçekleşti. Artık geri dönüş yok. Neye imza attıysanız onunla yüzleşmek zorundasınız. Oh shit. Öncelikle bir şey söyleyebilirim. Şu a**ına kodumun evinin bir mimarisini bir değiştir. Her yer gıcır diyor. Bok gibi evim var. Şu evi bir sil süpür. Allah senin belanı vermesin be adam be. Kameralara bakalım. Ben kameraya bakınca direkt arkamda göreceğim değil mi? Bunda şifresi yoktu değil mi bu laptopunda? Maile bakacağım önce. Önceki ve sonra gece görüş bu. Hiçbir şey yok. Aa bak biz buyuz. Tamam, tipimiz aynı zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. Süperiz. Süper. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiç bir şey yok. Ha. Işıktan rahatsız olmuş hanımefendi. Işık kapatalım. Işık kapatılabilir. Iş, ışık, ışık kapat. Ha. Bunları sen mi çalıştırdın bu arada? Kirlerin mi? Yani sen çıplak mısın lan? Hanımefendi rahatsız. Çıkalım buradan. Çıkalım. Kamerasını sikeyim. Arkamı döndüğümde bana gelmesin. Tamam. Sanırım bir ışık tedavi sürecimiz olacak. Yaklaşma biçimim ve üslubum beni olası tehlikelerden koruyacak. Ne oluyor? Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen. Ola ola. Kapatayım ışığı. Bana gondik yapma ha götten. Açayım tekrar. Bir daha açanın var ya ırzi değerlerini siksinler götten. Işığı kapattım. Kral rahatsız de. Hatta bak feneri de kapatıyor. Kral. Kral. Ben kontrol etmiyorum şu anda.
Ben yargılamam. Ola, o, öyle şeyler olur. Olur olur. Sıkıntı yok. Böyle şeyler de olur. Herhalde. Oo, kan bükücü mü var? Ben kan mı büküyorum şu an? Amına kodum. Hala ben kontrol etmiyorum. <clears throat> Üslup, kibarlık. <clears throat> Hello, are you friendly? Cevap versene orospu. Can you hear me? Vermek zorunda değil. Bir insanla zorla konuşturulmaz. Mailin şifresini falan da nereden bulacağız bilmiyorum ama. You find email. E nereden bulayım? Orada bir götten yendi gibi ama. Ha. Oğlum nerede bu kadın? Bu kadın bir yerde ağlıyor. Beni du... Ah siktir. Beni, beni şu an. Benim, benim bunu ayarlamam lazım arkadaşlar. Şu an kadın beni duyuyor. Ama ben bu mikrofonu ayarlayamıyorum. Şu an ne bok yiyeceğiz? Onların Sivas'ta sikeyim. Çok korkunç. Abla. Şu kağıtlarda acaba e-mailin şeyi yazıyor olabilir mi? E-maili nereden bulacağım amına koyayım? Yine mi odaya geri çıkacağız? Kolay gelsin. Abla nereye vurdun? Are you friendly? Takip edeyim. Bayanlar önden. Abla sen az önce bu merdivenin ikili mi? Bu... O nasıl merdiven? Bir anda jumpscare atacak değil mi bana? Abla çıkmasak mı kapıdan? Evet. Evet. Ne oluyor oğlum? Açayım mı? Açanı siksinler. Şu odaya bir bakayım. E-mail'i nereden bulacağımı, tamam. Evet arkadaşlar, bir baktım. Sanırım yapmamız gerekenler aslında benim de daha çok tahmin ettiğim bir şeymiş. Ama benim anlamadığım tek bir tane bir şey var. Bu anasını sattığımın, ben bu kadınla niye konuşamıyorum? Bak mesela arkadaş yanlısı mısın? Olabilir. Hiç insanlar arkadaş sevmeyebilir. Benim de hiç arkadaşım yok. Çok ortak yönümüz var. Lütfen bir daha sormamışım gibi tepki ver. Bu ne? Bir ha. Bir, bir ma. Kullanıcı adı mı bu? Kullanıcı adı. Geri kalan şifreyi veya kullanıcı adı varsa diğer devamını nereden bulacağım? Arkadaş yanlısı mısın? İki. İki tık. İki tık. Evet miydi? Hayır mıydı? Oh tamam, iki tık evetmiş. İyi tamam arka oğlum o zaman ne korkacağım. <laughs> Ne haber lan? Kado. Çikini yerim ha. Neredesin? Al ışıkları da kapattım senin için. Bana yardım. Heh.
Ney? Oğlum orada radyo mu var? Ben kibarca yardım istedim. Tamam dostum, ben galiba yanlış bir şey yapmadan bir daha kameraya baksam iyi olacak. Onu soralım. Tamam, bizi görüyor. Harika. Benim göremediğim ama beni gören biri tarafından izlenmek gerçekten bana oldukça güven veriyor. Yanlış anlama, hiç arkadaşım yok ve sen benim gerçekten arkadaşım ol istediğim için bunları söylüyorum. Bir şey söyleyeceğim. Dur. Abla iyi misin? A, a. Bir anda fırlamayacaksın değil mi hareket ettiğimde? <laughs> Ya söylesene şu şifreyi de kurtulalım. Niye uğraşıyoruz bize anlamadım ya, ne olur ya. Madem arkadaş canlısısın. Ne oldu? Murder. Aya, a, a, murder, murderer değil, murder dedi. Direkt öldür dedi. Okey. Okey. Sakin. Öldürürüz. Ee, sanırım o işi kapatmamı istiyor kibarca. Ben sabahtan beri oradayım. Niye şu an isteniyor ki bu? Tamam. Tamam. iki R K. Tamam. Mark. Tamam, Mark diye gidiyor bu arada. Hani bir M iki R K değil bence. Mark. Bunu düzeltebilirsin. Televizyonu mu? Ses. Ses. Ses tanıma geldi. Ben az önce konuşmadan nasıl o kırmızı oldu? Şahit oldunuz değil mi? Kafalar. La la lum, la la li, la la la. La la lum, la la li, la la la. Arkadaşlar bu dans stilini herkes bilmez. Bu Brezilya'nın sa- dostum real life Michael Jackson. <laughs> Bir daha arkadaşın diyen kimseye güvenmiş. Yardım istiyorsun. Ederiz. Bana böyle abidik gubidik hareket ederim. Beynine vururum ha. Hmm, sanırım bu ışıkla ilgili bir kapama işlemi gerçekleştirmem istiyor. Ha şey gitmiş. Aptala bak amına koyayım ya, konuşmuyoruz. Mark iki bin dokuz. Bayağı iyiymiş. Tamam şimdi.
Ne oldu lan? <laughs> Hmm. Solda, şu odada. Büyük oyunda da bu götten yiyen sendin değil mi? Doğru söyle. Peki. Tamam. Oh. Oh. Ben oyun mu oynuyorsun lan yarram? Arkana bak ama arkana. Bir dakika. bir S. Oha. Amına koydum, direkt bir S desen arkana bak yerine peki. Tamam. İkinciyi de bulduk. beş T. bir S beş T. Hmm, bir S beş T. E al kırdın. Aha. Ben sana bir daha siksen güvenir miyim sence? Ulan acaba hayalet bu değil de bu, bizi bundan bu, bunu bizden korum bizi bundan mı korumaya mı çalışıyor asıl dost yanlısı olan bu değil galiba. Yo o amına koyayım, ışıkları o vuruyor. Sikerim ha ananı. Adam ol. S W S W bilmem ne T. Bakmıyorum. Bakan annesini sik. Bu ne? Burada bir şey çıkıyor. Aha. Oğlum ora nere amına koyayım? Daha az önce oradan geldim ya. S W S W T P. Senin o anneni sikeyim. E S V T P. Şunu da kapat. S W E S V P T J.
Senin ben o ananın avradına bir daha bak. Sen bekle. Sen dur. Sen yardım istiyorsun he. S'de not mu alsam? Anasını satayım. Ben kontrol etmiyorum. Oo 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 Avatar kan bükücü hama Yakon. Bu ne oğlum? Hmm. Sakin. E S W E E T P J K. Heh. Rachel Main. Seninle tanışmak da çok güzel Mark. Chloe James, onları beğendin mi? Ha, Rachel bize demiş ki seninle tanışmak da çok güzel. Chloe demiş onları beğendin mi? Mark demiş senin de on dört yaşında olmana sevindim. Amanda Clark adresiniz neydi? Dört gözle bekliyor. Hani bunların hiç arkadaşı yoktu bu kızın? İşte şimdi olaylar herhalde. Heh, şuradan kaçarız. Aç artık.
坂本正人さんは今答えられません。ボイスメールを残してください。
Harekete kazanmaz.
Hello, this is Doctor Tanaka. I'm leaving a message for Mister Masato Sakamoto.
Heh.
I'm sorry to inform you that you missed another appointment for your new medication. I've been trying to reach you, but you haven't responded to any of my calls.
Nasıl yani?
I'm growing increasingly concerned about your mental well-being, especially considering your history of mental illness.
Nasıl ya?
It's crucial for you to follow your prescribed medication regimen as it significantly impacts your stability.
Ne?
Please, Mister Sakamoto, get in touch with me as soon as possible. It's essential that we discuss your situation and get you back on track with your Thank
Abi bu adam ruh hastası, kendi kafasında senaryolar mı uydurdu yoksa? Bu konu hakkında bir yorumumuz var mı? Tamam, sike sike üst kata gideceğiz, anlaşıldı da. Yaşar büyük bir korkunç ve tehlikeye hazırlanıyor. Evet. Başından beri oydu. Yakamoto orospu çocuğu, orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Biz de mi öldük? Eserin gibi oyunun amına biz de öldüysek. Tüyleri ürpertici ıssız dairedeki dedektif White'ın soğuk bedeni cansıya tüyleri acımasızca susturulmuş, peşine düştüğü adam tarafından sonsuza dek susturulmuştu. White'ın amansız hakikat arayışı bu duvar arasında saklanan korkunç sırrı çözmeye yönelik inatçı kararlılığı onu hayal edebileceğinden daha karanlık bir gerçekte yüze getirmişti. Korkunç gerçek açıktı. Sophia'nın babası Bay Sakamoto kızının kaybolmasını ve diğer masum kızların ölümünün arkasındaki faildi. Ancak vahiy çok geç gelmiş. White'ın keşfi acımasız bir sonla kısa kesilmişti. Ceset olay yerinde bulunduğunda bir zamanlar hareketli olan apartman dairesi artık ürkütücü bir sessizliğe bürünmüş. Bay Sakamoto ortalıkta görünmez olmuştu. Abi nasıl kötü bir sonla, ne yaptım ki kötü bir sonla bitirebilecek ya? Ya adam arkamdan bana öyle hareketler yaptığında ben bir anda şöyle bir tane vursam var ya, ağzını yüzünü dağıtsaydım keşke.